Annen, annem var ya.
Bir saniye.
Dur.
Baba biraz sesini kısabilir misin?
Bir dakika, bu videoda benim sesim çıkmış.
Video çek.
Bir dakika gel. Bak bak.
Dur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar durun, bir videomu izliyorum. Kendi videom. Zor yenilmesi nedir?
Neyse
iki yüz bir izlenen videom. Bir durdurur musun? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber karakter yapımı öğrettim. Yani Minecraft'ta karakter yaptık. İlk başta arkadaşlar Play Store'ya gidiyoruz. Arkadaşlar buraya World of Skins yazıyorsunuz. Aç diyorsunuz. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bazı telefonlarda olmuyor. Arkadaşlar şu durun arkadaşlar, bir şey göstereyim size. Dur bir saniye. Mesela arkadaşlar Minecraft Master yazın. Şu çıktı. Arkadaşlar bunda karakteriniz gelir. Ya işte Minecraft Master'ı indirin. Sonra karakter yapımı şöyle arkadaşlar. Durun gireyim oyuna. Karakter karakter alma oyunları yazıyorsunuz arkadaşlar ve World of Skins yazıyorsunuz. Ve giriyorsunuz. Bir saniye, girmesi biraz. Heh. Tam durdurmam gerek kalmadı. Yanlış yaptım arkadaşlar. Yaşımı yedi arkadaşlar. Geçen diyelim. yedi. yedi. Arkadaşlar tamam yedi. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar burada böyle şeyler var. Böyle işte şeyler var. Herobrine olabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızı korkutabiliyorsunuz. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, bir durdurayım. Ha, tam durdurmaya gene gerek. Arkadaşlar bu uygulamayı indiriyorsunuz. Mesela noob olacaksınız. Ama size noobluk yakışmaz. Proluk da yakışmaz. Haçkerlik de yakışmaz. Kodluk yakışır. <clears throat> Mesela arkadaşlar Herobrine. Herobrine yanlış yazdım. Neden bu hep karşıma çıkıyor? Herobrine. Herobrine.
Arkadaşlar Herobrine'yi şey yaptım. Mesela yazdım. Burada çıkıyor arkadaşlar Herobrine. İndirmesini de göster. Arkadaşlar mesela biraz sesini kısabiliyor musun? Arkadaşlar mesela Herobrine'i yükleyeceğiniz. Yok dur bakayım. Bayağıdır şey yapmıyorum da. Yok yok yanlış yaptım arkadaşlar. Böyle olmuyordu biliyorum. Bir şeye baktım zaten. No download diyorsunuz. Ve to gallery, gallery diyorsunuz. Bir saniye. Arkadaşlar nerede kalmıştık? Download open. Burada da bu yazacak arkadaşlar. Open gallery. Sonra e, oyuna giriyorsunuz arkadaşlar.
Kayseri'de, Ankara, geliyor sallana sallana. Kardeşime maşallah, el bombası gibi vallaha.
Vardır dur.
Kaldır kolları salla.
Bu değil. Hmm. İşte double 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 yes yes yes. Ve şimdi yapmayı deneyeceğim. Arkadaşlar nerede kalmıştık? İşte o oluyor. Sonra arkadaşlar galeriye geliyoruz. Galeri galeri. Ay galeriye geliyoruz diyorum. Mesela mini giraffe <clears throat> Master nerede? Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar şu an oyun açılıyor. Bir saniye durduruyor. Ha. Açılsın bir arkadaşlar. Ha tamam arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Skins'e geliyorsunuz. Custom diyorsunuz. Nereye girdiyse. Custom diyorsunuz. Arkadaşlar burada fotoğraflar var. Arkadaşlar World of Skins diyorsunuz. Ee, sonra ikisinden birine basıyorsun. Ben buna bastım. Tamam oldu. Seçili dosyalar hazırlanıyor deniliyor. Seçili dosyalar hazırlanıyor demeyebilir. Bir saniye. İzin verin dedi. Diyor. Ne oldu şimdi?
Arkadaşlar benim telefonumda olmuyor. Çok yüklediğim için olmuyor. Ama sizin telefonunuzda olabilir.
Ama üçe dokunabilir misin?
Ha?
Sonra arkadaşlar e, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buraya Herobrine geliyor.
Abi kendi de biliyor. YouTube kanalı vardı ya.
Hangi efsane
Herobrine'e basıyoruz.
YouTube kanalı ya.
Yani custom yerine Herobrine geliyor.
Ya benim YouTube kanalım vardı ya sende.
Herobrine'e basıyorsunuz ya da herhangi bir şey yüklediğiniz bir şeye.
Kendi de biliyor. Evet, benim de üçe bas.
Öyle de karakteriniz geliyor.
Tamam bir dakika bir dakika dur.
Arkadaşlar bye bye.
Yani sen